Dünya Hayvan Hakları Günü 81 ilde kutlandı.
Şimdi yanında genelde mama olamıyor. Üzülüyorum onlar için. Hepsinin özgür olmasını istiyorum.
Ben de sokaktakini görsem ona yem verirdim, su verirdim.
Henüz küçükler ama kalplerindeki kocaman hayvan sevgisiyle Türkiye'nin dört bir yanında barınaklardaydı çocuklar. Sokak hayvanlarını beslediler, sınırsız sevgileriyle kırık, hüzünlü, çaresizliğe terk edilen dinsiz canları sarıp sarmaladılar. 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü 81 ilde düzenlenen etkinliklerle kutlandı.
Ben de inanıyorum ki çocuklarımıza hayvan sevgisi aşılamanın büyük önemi var.
Dünya sadece insanlara ait değil. Bütün canlılarla beraber yaşıyoruz. Dolayısıyla hayvanlar da bunun önemli bir parçası. Onlarsız eksik kalır zaten. Dengeler bozulur. Onların yaşamasına müsaade etmemiz lazım.
Hayvanları Koruma Günü'nün amacı da farkındalığı arttırabilmek, evrende başka canlıların da yaşam hakkı olduğunu anlatmak.
Hayat beraber güzel. Tüm canlıların nefesinde bir bütündür hayatımız ve biz onlarla beraber mutlu yaşadığımız sürece, onlara temas ettiğimiz sürece o hayat bizim için mutlu bir hayat olacak. Şuna inanıyoruz. Yani hayatımızı sevgi güzelleştirecek.
Sokağa terk edilen hayvanların sahiplendirildiği, yaralarının sarıldığı, karınlarının doyurulduğu etkinliklerden biri de İstanbul Esenyurt'taydı. Esenyurt Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü Modern Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde Fox Haber sunucusu Gülbin Tosun da sık sık ziyaret ettiği patili dostlarıyla buluştu.
Evet, hepsinin yaşı var.
Gülbin de çok uğraşıyor, yoruluyor. Ona da kolay gelsin diyelim hayvan hakları için.